Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet, herkese faydamız olsun videomuzdan. Yine faydalı olacağını düşündüğüm bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Biraz araştırıp sunum haline getirdim. Farklı bir konsept düşündüm burada. Bilmiyorum, tutarsa eğer devam edeceğim. Konsepti şöyle yapmayı planladım. Vatanımızın yani milli savunmada en son ürettiği, en son teknoloji ürettiği ürün milli muharip uçağımız. Dünyada muadili, hani bunu dünyada bu üründe en üst noktada olan F22 Raptor, Amerikan uçağı, kimsenin satmadığı, yani Amerika'nın kimseye satmadığı uçağı kıyaslamak istedim. Zaten milli muharip uçağımızın bilgileri, videoları birçok yerde var. Ben konsepti bu şekilde planlıyorum. Bir dahakinde mesela Kızıl Elma'nın özellikleriyle şu anki dünyada en son olan jet motorlu SİHA'nın özelliklerini kıyaslayacağım. Yine denizaltılarında olabilir, helikopterlerde olabilir. Yani ürettiğimiz ürünün en son ürettiğimiz noktanın dünyadaki muadillerini kıyaslayarak video çekmeyi planladım. Evet, karşılaştırmada TFX'imiz 2023 ilk uçuş, Temel Kotil ve Sayın İsmail Demir'in son açıklamasında 2023'e alındı biliyorsunuz. Bu güzel bir haberdi. 2026'da da ilk teslimat, yani 3 yıl boyunca hava testleri yapacak. İşte burada sınırlar zorlanacak artık. Bu ilk yapılan blok 0, 3 adet deneme amaçlı üretilecek. Blok 1'de 1 adet üretilecek. Toplamda 10 adet daha sonradan blok 1'e çıkarılacak. Sipariş bu şekilde verilmiş. Tamamen milli olduğu için üretim bağımsızdır. İstediğimiz ülkeye satabileceğiz bunu arkadaşlar. Burası çok önemli. Lockheed Martin'e baktığımız için Lockheed Martin F22 Raptor 2003'te teslim edilmiş. Pahalı olduğu için sınırlı sayıdadır. Başka hiçbir ülkeye satmıyorlar son teknoloji olduğu için. Yani burada şunu düşünebiliriz. 2003 teknolojisiyle üretilmiş bu uçak. Bizimki 2023'te ilk uçuşunu yapacak. Yani burada da 20 sene kadar bir teknolojideki değişim bu uçağa illaki yansıyacaktır. Bildiğiniz üzere bizim TUSAŞ'ta Lockheed Martin ve birçok firmaya parça üretiminde olsun, katkı sağlamaktadır. Buradaki tecrübelerde Milli Muharip Uçak'ta aktarılmış oluyor. Yine Milli Muharip Uçak TFX'imiz atacakları mühimmatlar tamamen bize ait ve NATO mühimmatlarını da atabilecek uyumda yapılmıştır. Bu da çok büyük bir avantajlıdır. Yani siz şimdi silah üretiyorsunuz, silah satıyorsunuz ama mermiyi başka yerden alırsanız o ürettiğiniz silah mermi bulamadığınızda hiçbir işe yaramayacaktır. Burada Milli Muharip Uçak 300 tane 500 tane üretirsiniz ama atacak silahları üretmediğinizde yine bunda sıkıntı yaşayacaksınız. Burada çok şükür aynı anda Roketsan atacak füzeleri üretmekte, roketleri üretmekte. Yine SAGE ile son füzelerini üretmekte. Bunlarla ilgili de son teknoloji füzelerimizi de yine dünyadaki muadilleri kıyaslayıp sizlerle paylaşacağım. F22 Raptor ise sadece Amerikan mühimmatlarını atabiliyor. NATO'nun mühimmatlarını da atamıyor arkadaşlar. Kanat açıklığına bakacak olursak Milli Muharip Uçak 14 metre, uzunluk 21 metre, yükseklik 6 metre. F22 Raptor ise kanat açıklığı 13,56 metre, uzunluk 18,92, yükseklik 5,08. Yani buradan bu uçaktan biraz daha büyük bizim uçağımız. İtkiye baktığımızda 2 çarpı 29.400 librelik F110 F16 motorlarından 2 adet kullanılacak. İlk etapta. Buradaki mantık da şu. Biz uçağı yaptık. Uçağı test edelim. Yani bilinen bir motorla zaten test edilmiş uçan bir motor kullanalım. Sadece uçağı test edelim. Motoru test etmeyelim. Şimdi motoru da yapmış olsak bu sefer motoru da test etmemiz lazım. Hem uçağı hem motoru test etmiş olacağız. Buradaki mantık bu. Tabii ki biraz daha itki gücü daha az F-16 motorları olduğu için. Bir de burada F-16 motorları niye tercih edildi? F-16 motorlar senelerdir bizim yaptığımız, bakımını yaptığımız, montajını yaptığımız motor olduğu için tecrübemiz de var. Kolay bir herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda kolay müdahale edilebilecek bir motor. Yani hiç bu şekilde bile F-16'lardan daha üstün ve onların yerini alabilir yani. Tabii ki planlanan 2 çarpı 35.000 yerli motor olacak. F-22 Raptor'da da 2 çarpı 35.000 yerli motor var. Dünyada tek yapılan bir motor bu. İkincisi de bizim motorumuz olacak.
Yani bir şey üretmişken en üst noktaları üretiyoruz ki yarışta ilklerin içinde olalım. Azami hız 1.8 Mach şu anda. Tabii ki F-16 motorlarıyla bu. 35.000 yerli motor gelince 2.205 Mach'a çıkacak. Ark yakıcı kullanmadan 1.4 Mach olacak. F2 Raptor ise azami hızı 2.25 Mach. Azami irtifası 65.000 feet. Pozitif negatif G'si artı 9 3.5 G olarak görülmektedir. Milli Muharip uçağımızda da işte servis tavanı 55.000 feet, daha sonraki hedeflenen 65.000 feet. Pozitif negatif G limiti yine 9-3.5 G arasındadır. İnsanlı uçaklarda biliyorsunuz belli bir fitin üstüne çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yaşam olmadığı için pilot yaşamını devam ettiremiyor. Orada ondan dolayı bu 65.000 fitte sınırlı kalıyor. Hani burada çok iyi bir uçak üretseniz bile bunun üstüne çıkamıyorsunuz. Ancak orada yaşam koşulu, içeride bir yaşam koşulu sağlanması lazım ki dışarı ortamla farkı olabilsin. F-22'de AESA radar kullanılıyor. Bizim Milli Muharip uçağımızda da yine AESA radar kullanılıyor. Bu da Aselsan'ın ürettiği bir AESA radar. Yani %100 millilik yolunda radarını da kendimiz üretiyoruz. Yine SAR sentetik açıklık radarı ve IRST kızılötesi arama ve takip sensörü, elektrooptik hedefleme sistemi, kaska monteli nişangah sistemi, bunlar da Milli Muharip uçağımızda ve kendimizin ürettiği ürünler. F-22 Raptor'da da aynı radarlar var. Kendi markalarını üretiyorlar. Biz ise bunları kendimiz üreteceğiz. Evet, yine art yakıcı olmadan itki gücünü pound cinsinden de verelim. Merak eden ve ilgi duyan arkadaşlar olursa 2 çarpı 17.155 pound. Art yakıcıyla itme gücü 2.29400 pound, 121 kilonewton oluyor. Evet, yüksek performanslı radar, elektronik harp, elektronik optik haberleşme, seyir sefer ve tanımlama kabiliyeti, yüksek süpersonik hızda dahili silah yuvalarından hassas ve isabetli ateşleme. Bunlar da hepsi yerli üretim arkadaşlar. Yani bu hareket halindeyken bir roketi atmak, durur vaziyette atmaktan çok çok zor oluyor arkadaşlar.
Otomatik hedefleme, tanıma ve algılama, çoklu veri füzyonu ve yapay zeka yetenekleri ile arttırılmış muharebe gücü sistemi özellikleri var. Yüksek durumsallık farkındalık, optimize edilmiş pilot iş yükü, muharebe hasar tespiti, yeni nesil gövde sistemleri, diğer unsurlarla müşterek çalışabilir, düşük görünürlük ve kızılötesi. Burada diğer unsurlarla çalışabilir demek bu 6. nesile geçiyor arkadaşlar. Yani siz burada pilotlu uçuş yaparken sağınızda solunuzda Kızıl Elma olabilir, TB2, TB3 olabilir. Ankalar, Aksungurlar hepsi birlikte uçuyor. Ve burada pilot çok tehlikeli gördüğü yere kendisi önden gitmeyip Kızıl Elma'yı gönderebilir mesela. Onları da bir uçakta hepsini yönetebilir. Bu da 6. nesil özelliğe giriyor arkadaşlar. Düşük görünürlük ve kızılötesi, bunlar da hem boyası hem de kompozit parçalarının kompozit karışımından dolayı düşük görünürlü oluyor ve radar sistemi de çok önemli burada. AESA radar olduğu için küçük küçük bir sürü farklı yönlerde dalga atışı yapıyor ve radar ışını attığınız cisimde sizi fark edemiyor. Sensör ve veri vizyonu destekli atış kontrol sistemi ile hassas vuruş. Hassas vuruş, kısa dönüş süresi, sürdürülebilir yaşam döngüsü desteği, uygun maliyetli yaşam döngüsü desteği, dahili silah yuvası, evet bu da silahlar dışarıda değil gövdesinin içinde olması radara karşı düşük görünürlüğü arttırıyor. Süper Cruise art yakıcı açmadan ses üstü gitme kabiliyeti, yani art yakıcıyı açmadan ses üstünde gidebiliyor. Pilot müdahalesiz iniş kalkış yapabilme özelliği, sürü halinde davranış 6. nesil, bu bahsettiğim konu. Ağ merkezi dost düşman tanımlama. Ağ merkezi dedi yani kendi ağınıza ait, kendiniz bunları söylüyorsunuz. Şu anda biz F-35 alsaydık buna biz müdahale edemeyecektik. Pilot müdahalesi iniş kalkış demek otomatik iniş kalkabiliyor. Yani pilot fenalaştı, yaralandı, bayıldı. Uçak kendisini kendi kendine indirebiliyor arkadaşlar. F-22 Raptor'da da menzil 1600 yani 3000 kilometre kadar söyleyeyim. Yüksüz menzil 3200 kilometre. Kanat yükü 320 kilometre metreküp. İtme 1.20 6. Boş ağırlığı 14.379 yani 14 ton civarında. Brüt ağırlığı yani toplamda 25 tonda. Maksimum kalkış ağırlığı 36.000 Kilogram. Yakıt kapasitesi 8200 kilogram dahili veya GAL tankları, bu kanat altlarında duran füze şeklindeki tanklar 12.000 kilo. Yine mühimmat olarak F-22 Raptor'da neler var? Havadan havaya füzeler, işte AIM, AMRAAM, Sidewinder'lar, havadan karaya yükler, yine AMRAAM, Sidewinder, JDAM gibi füzeleri var. Milli Muharip uçağın hikayesinde ise 2013'te İsveç Saab ile anlaşıldı. 2015'te vazgeçildi. Tabii ki bu 2 yıllık sürede de yine bir teknoloji transferi oldu. Çünkü zaten ilk etapta daha hiçbir vida atılmadan ilk başlarda proje ve teknoloji bunlar konuşuluyor. Neler olabilir konuşuluyor. İsviçre'nin kendi yaptığı uçaklarla İsveç'in kendi yaptığı uçaklardaki teknolojiye göre bir şöyle yapalım, böyle yapalım gibisinden bir kıyas yapılıyor. 2015'te ise BAE sistemle anlaşıldı. Aynı gün Rolls-Royce motoru EJ200 motoru teknoloji transferi anlaşması oldu. Trevler'in birlikte üretme anlaşması oldu. Bu çalışma halen devam etmektedir. Bir de yerli üretim Kale Ar-Ge TÜBİTAK işbirliğiyle devam etmektedir. Bir diğer motor üretimimiz TEİ'de kademeli olarak 35 binlik motora doğru üretim çalışmaları devam etmektedir. Şu anda 10 binlik motorun en son prototipini görmüştük. Buradan sonra 35 binliğe doğru çalışmaya gideceklerini söylemişti Sayın Akşit. Bunun dışında F-22 Raptor'lar ise Temmuz 2009'da Amerikan Hava Kuvvetleri F-22'ler her uçuş saati için yaklaşık 30 saat bakım gerektiğini ve havadaki her saatin maliyeti 44 bin dolar seviyenin olduğunu açıklamıştı. Savunma Bakanlığı Sekreterliği ise bu rakamın 34 saat ve 49.808 dolar olarak açıklamıştı. Bunların yanı sıra Lockheed'den yapılan açıklama ise F-22'lerin 2008'de her uçuş saati için 18, 10 saat, 2009'da ise 20.48 saat bakım ihtiyacı duyulduğunu ve her uçuş saatinin maliyeti 19 bin dolar olduğunu belirttiler. Gördüğünüz gibi çok maliyetli bir uçak arkadaşlar. Yine Milli Muharip uçağımızın Maliyetlerine bakacağım ise program maliyeti tahmini 15-20 milyar dolar. Daha tamamlanmadığı için tahmini burada verebiliyoruz verilerden, kaynaklardan. Birim fiyatı 100 milyon dolar olacak. Havelsan ile yapılan anlaşmada pilotlara simülasyon eğitim verilecek. Bu da 2022 yılında yapılmıştı. Yani sanki uçaktaymış gibi o simülasyonun içinde olacaklar. 4 Kasım 2021'de ilk parça üretimi, 23 Kasım 2022'de son montaj olmuştu. Basına yansımadan taksi denemeleri yapılmıştır. İlk uçuş 2023 sonuna alınarak 2 yıl geri çekilmiştir. 2028'de olacak olan teslimlerinde 2026 olarak 2 yıl geri alınmış oldu otomatikman. Şimdilik 400 adet siparişe ulaşması öngörülüyor. Ayda 2 adet üretilebilecek durumda seri üretim hattı yapılıyor. Bu uçak bu teknolojide şu anda 2070'e kadar kullanılabilecek deniliyor. Yani şöyle 2070'e kadar kullanılabilecek denmesi şu. Mesela bir araba aldınız, kaç yıl kullanabilirsiniz gibi düşünün. Yani o zaman tabii ki teknoloji artacak ama üretim bizde olduğu için işte blok 2, blok 3, 7, blok 10 modelleri değiştirilebilir. Mesela F16 nasıl? F16 blok 70'e geldi şu anda yani. Onun gibi düşünebiliriz. F22 Raptor ise birim maliyeti 150 milyon dolardı 2009 yılında. Toplam program maliyeti de 66.7 milyar dolar 2011 yılındaki verilere göre arkadaşlar. Bunlar tabii ki yasal olarak izin verilen veriler. Bunun dışında sürprizler Milli Muharip Uçak'ta yapılabilir. Bu tarz yöntemde bir paylaşımları beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın lütfen. Sorularınız olursa veya önerileriniz olursa yorum kısmına yazarsanız memnun olurum. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.